Bir kartal daha yapıyorum. Size kartal kurşun yüzük videosu yapıyorum. Şimdi bu yüzükler daha çok orta dünyamsı yüzükler ve zaten iki dönem öncesinde orta dünyanın hikayelerini anlatmıyor gerçekten ne olduklarından. Zaten bu ve benzeri yüzükler yapılmıştı. Böyle parlak nesnelerden zaman tozları karıştırarak yapılmıştı ve bunların en değerlileri altına yapılanıydı. En kullanışlı ve en değerli olanı oydu. <clears throat> Bunu orta dünya şeklinde de belki anlatacağım ama şimdi Kartal döneminde kurşundan yüzükten bahsedeyim. Şu kurşun bir maden ve bu karınca adamların tayfalarının ana bölgesinin ana gezegenlerinde bu kurşunlar bulunuyor. <clears throat> Bu kurşunların özellikleri var. İlk özelliği kurşun bildiğin tabancadan çıkan kurşun yapılması. Ki ikinci özelliği hani bu kurşunlar sanırım barutumsu patlayıcı da yapılabiliyor bu kurşunlardan. Zaten o yüzden bunlar kurşun yapabiliyorlar. <laughs> Sanırım böyle bir şeydi. Diğer bir özelliği bu kurşunların içinde zaman tozları var. Biraz simyasal mühendislikle bu zaman tozları elde edilebilir. Şimdi bu kurşun madeni bölgeleri vardır. Her kurşunda atıyorum bir bölgedeki kurşunda ileri zaman tozları bulunurken başka bir kurşun madeni bölgesinde geri zaman tozları vardır bu kurşunların içinde. Bu iki zaman tozu da tek bir kurşunda genelde olmaz ya da bulamadık ya da ben şey yapmadım. Çünkü bu şekildeyken bu kurşunlar öyle özel güç falan vermez gibi bir şey diyeyim. Çünkü ben bu kurşunlardan zaman tozlarını ayıkladım. Sonra tek iki zaman tozunu da elde ettim. Sonra tekrar bu kurşunları birleştirerek <clears throat> kurşun yüzük yapmıştım kartalken. İşte kurşunlar böyle biraz özellikle olabilir. İşe yarar ve kullanışlı olabilir değerli babında. Kurşunlarda yüzük yaptım. Peki ne oldu kurşun yüzük? Ne işime yaradı? Valla ben bu kurşun yüzüğü taktığımda kişilerin sanırım gün içerisinde mi birkaç gün boyunca mı oraya bir şey diyemeyeceğim. Nerede bulunduklarını ve ne yaptıklarına dair hayaletimsi şekillerini görüyorum. Ya atıyorum hani ben bu kurşun yüzüğü taktım diyelim. Bir herif geldi buraya oturdu. Buraya gelmeden önce nerelerden geçti, ne yaptı? O belli bölgelerde bunun hayaletimsi saydam görüntüsü oluyor. Hani belki oyunlarda da oluyor. Dedektifler falan buluyor. Dedektiflik modu açılıyor. Orada görüyor ya. <clears throat> İşte kurşun yüzük bu işe yarıyordu. Bu yani tabi bu kişilerin zulalarını bulmama da yarıyor. Bir yere git önceden kiminle kavga ettiğini veya kime kurşun sıktığını falan öğrenmeme de <laughs> yarıyordu. Yani çıkıyorum hani birine kurşun sıkarken yüzüğü kullandığım zaman onun şeyini görüyorum. Bir saydam böyle bir halini görüyorum. Gerçeği orada değil. Gerçeği bir yerde takılıyor. Ama oradan geçmiş ve orada bir olay yapmış. O olayın nesnel şeyini görüyorum. Atıyorum kurşun sıkarken onun şeyini görüyorum. Yani oradan bu herif burada oraya gitmeden önce buradayken birine kurşun sıkmış diyebiliyorum. Ya da zulasını orada kurcalıyor. O zula bölgelerinde genel bunların kendine ait şeylerden, saydam bedenlerinden, ruhlarından mı diyeyim ya da öyle görüntü öyle yani.
Bir sürü bulunuyor. Demek ki burada çok fazla takılmış. Demek ki burada bir şeyler zulalamış ya da burada onun evi gibi şeyler diyebiliyorum. Kurşun yüzük bu özelliğe yarıyordu. Bir nevi dedektiflik yapmak için kullanılabilirdi kurşun yüzük. Kurşun yüzüğü de öyle yaptım. Kartalken kurşun bir yüzüğüm vardı. Bu sadece oradaki değil, başka gezegenlerdeki de canların hani yanıma gelmeden önce ya da nerede bulunduklarını, nerede çok bulunduklarını, orada hangi eylemleri yaptığını. Çünkü bu saydam onlara benzeyen o bedenler bir şeyler yaparken ya da bazı şekillerde duruyor falan. Oradan ne bok yediklerini anlayabiliyorum veya zulaları nerede bunu öğrenebiliyordum. Yani bildiğin takip, hani bunların geçmişini takip edebiliyorum, anladınız mı? Bu kurşun yüzük bu işe yarıyordu. Orta dünyada dediğim gibi parlak nesnelerden farklı farklı bu tarz yüzükler yapılsa da en değerlisi altınla yapılanıydı. <laughs> Ki altınla yapılanın Sink Root Ringken kullanmıştım. Yani hala daha öyle yani. İşte kurşun yüzük de buydu. Kartalken takıyordum. O yüzden zulaları, kimin nerede ne zulası var muhtemelen bilmekle birlikte ne bok yediğine, yediklerine dair de bilgi sahibi olabiliyordum. Bunu kullandığım zaman etrafta bir sürü onlara benzeyen, yaşayan canlılara benzeyen, hareket halinde olmayan böyle nesneler görüyordum, anladınız mı? Yani vücutlar ya da bedenler, saydam bedenler görüyordum. Oradan ne bok, geçmişte ne yaptılar? Ya gün içerisinde birkaç gün mü içinde ne bunlar o gezegenin kayıt şeklinde tutuluyor yani bu görüntüleri, bedensel görüntüler, saydam görüntüler orada duruyor yani. Bu kurşun yüzük bu işe yarıyor. Yani anlatabilmişimdir muhtemelen. Yani dedektiflik oyunlarını daha düşünürseniz oradan daha iyi çıkartabilirsin o kurşun yüzüğün ne işe yaradığını, anladın mı yani? <clears throat> O yüzden kartalken kimin ne bok olduğunu, nerede zulaları olduğu, silahların nerede tutulduğu, kurşunların nerede tutulduğu. Çünkü bir bölgeler vardı. Orada onların saydam bedenlerinin bir sürü vardır. Orada değişik hareketlerde, pozisyonlarda durur yani, anladınız mı? Onu diyorum, orada demek ki zulaymış pezevenk derim. Gece olunca <laughs> ya şaka yapıyorum ya da yapmıyorum. Ben şöyle, ya bilmiyorum, orayı boş verin. Yani böyle dedektiflik bağımdan düşünebilirsiniz. Bir yerde dolaşıyorum, yüzüğü kullanıyorum, bir bakım orada kurşun sıkarken biri orada durmuş. Kurşunu yiyenini de görüyorum. <laughs> Onun yüzleri net görünüyor ama saydam yani. Ama hani gidip bulurum gezegende neredeyse o kişi. <laughs> Onu öyle bulabilirim yani. Anladınız mı? Bu kurşun yüzükler böyle dedektiflik babında düşünürseniz de ya da zulalarının yerini öğrenmeye işime yarıyordu. Altın yüzük o işe yararken, kurşun yüzük bu işe yararken bu olayları bir de Orta Dünya videoları, Yüzüklerin Efendisi malum. <laughs> Ben bilmiyorum Yüzüklerin Orta Dünya'da neler döndü. Tabi bunun için bayağı geri gitmem gerekiyor. Şimdi biraz yakına geldim. <laughs> Hafıza bağımından. <laughs> Biraz hafızamı Vesaire vesaire. Kurşun madeni bunların Karınca Adam ve tayfasının bu ki Yeni Samanyolu'nda, yani dediğim gibi Yeni Samanyolu 3 galaksinin birleşiminden oluşuyor en son hali. Kara deliği patlamasaydı ileride 4 galaksiyle daha birleşecekti. 5. galaksi ile birleşmeye çalıştan yok olacaktı ama tabii kara deliğini patlattılar. Ben yani doğal olarak patlattı ya da yapay olarak, bana yapay olarak bilmiyorum yani, neyse siktir zaman zaten sevmemlerim. Kurşun yüzük olarak bu işe yararken hala silahda kullanılan o kurşun yapılıyor. Çünkü bu kurşun aynı zamanda evriliğe çevriliyor. Barut yapılıyor bu kurşundan, anladın mı? Ya barut gibi patlayıcı şey yapıyor. O yüzden zaten bunların kurşunları var. Hani bunların kurşunları varken griler ve yumurta kafalar bıçakla birbirini kesip duruyordu. <laughs> Bunların silahları, kurşunları vardı ama gri ve yumurta kafalar bıçakla birbirine sokup sokup duruyordu. Anladın mı? Herkese kurşun, anladın mı yani? Yani bunlar kurşun sıkarken hani anladın mı? <laughs> Ne kadar işler acısı durumda olunabileceğine dair biri bıçakla şey yapar yani sıkıyor geçiyor, anladın mı? Yani mesela. Griler ve yumurta kafalar öyle takılırken karınca adam ve tayfası bu silahlarla, ateşli silahlarla takılıyordular. Ben kartalken ben de öyle takılıyordum dum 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 dum. <clears throat> Ve benim kurşun yüzüğüm vardı. Kurşun yüzük de bu işe yarar idi. Ya da bir orta dünya Yüzüklerin Efendisi serisinde, çünkü böyle parlak nesneler sarımsı ya da sarımtıraksı var ve bunlardan yüzükler yapıldı ama en beğenilerini altından yapılanı oldu, en kullanışlı olanı. İşte kurşun yüzük bu. Kartalken kurşun yüzüğüm vardı. Dedim ben yürülere gidip orada Peaky Blinders'lık yaptım ama kurşun yüzüğüm olduğu için de oralarda nereden geldiklerini, nerede mekanları, zulaları nerede olduğunu öğrenebiliyor veya tespit edebiliyor veya öğrenebilir yani sıkıntı olmaz, anladın mı? Yani <laughs> hani kurşun yüzüğü taktırdım bile herifin nerede yaşıyor, kurşun nerede zulası, nerenin geçmişi öğrendiğimiz için gelecekte nereye gidecek, hangi yoldan gidecek, nereye gidecek orayı da öğrenebiliyoruz. Aile pusu kurmak <laughs> vesaire şeyler kurşun yüzük sayesinde gayet mükemmel olunabilir, olur yani. Pusu kurarsın yani. Yani kurşun yüzükle o kişi artık şey yapacak. Hangi yoldan geçeceğini bilebilirsin. Orada beklersin, gelince sıkarsın. Yani şey bağlı. <laughs> Dediğim gibi bu kurşun madeni içinde zaman tozları olunsa da bu iki zaman tozunu bulunmaz. Bazılarında ileri zaman tozu bulunur. Diğer bir kurşun madeni bölgesinde geri zaman tozu olunur. Haliyle bunlardan zaman tozlarını ayırıp ileri ve geri zaman tozunu elde ettikten sonra bu üçünü kurşun ileri geri zaman tozunu birleştirmek şeklinde bir eylemden sonra bu yüzükler ortaya çıkar. Kartalken ben de bir kurşun yüzük kullanmışımdır. Vesaire vesaire yani.